Aman Theo, Tilly'nin küplerine dikkat et. Lulu, sorun ne? Sarılmak mı istiyorsun? Şşş, şşş, şşş. Geçti Lulu. Hemen döneceğim, tamam mı bebekler? Süper bir fikrim var. Bak işte böyle. Davul çalmayı seviyorsun Lulu. İşte bu Theo. Lulu, eşyalar fırlatılmaz. Ah, bu koku da ne? Ay, siz bebekler bu kokuyu alıyor musunuz? İşte bu. Seni ağlatan kötü koku değil mi Lulu? Ha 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 ha. Daha iyi oldu mu? Şimdi ne var? Glow Pixies yardım! Kim parlayan pizza ister? Glow Pixies yardım! Bu Charlie ve gerçekten yardımımıza ihtiyacı var gibi görünüyor. Hadi Glow Pixies gidelim.
Parıltı Şov! Üzgünüm Pixies, bombalama bir iniş oldu. Espriyi anladın mı ha? <laughs>
Yardım edin Glow Pixies. Lulu durmadan ağlıyor ve neyin yanlış olduğunu anlayamıyorum.
Oh, bu iğrenç bir koku.
Parlayan kelebekler aşkına bu kokuyu daha önce de almıştım.
Amanın! Sanırım Lulu'nun bezini kontrol etmeliyiz.
Bebek bezi, doğru ya. İyi fikir Cici.
Hazır mısın?
Hazırım.
Amanın! Bugün çok daha kötü kokuyor Lulu.
Endişelenme Lulu. Her şeyi daha iyi hale getireceğiz. Glo Pixies, sihriniz yeniden günü kurtardı. Keşke sizin için yapabileceğim bir şey olsaydı.
Belki bir şey vardır.
Yine ben, Charlie. Ama bu sefer kovamı kaybettim. Theo'nun kafasındaydı. Ama şimdi nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Tekrar izleyip bulmama yardım eder misin?